Ne pahasına olursa olsun Barca'yı bulacağız. Teşekkür ederim sağ ol. Beni 24 saat arayabilirsiniz. Ben de sizi bizzat bilgilendireceğim. Saygılar efendim. Yok mu bir haber? Şu Timci'nin cenazesinde yok mu? Derken aç aç hoparlörü aç. Camiye gelen bütün araçlar kontrol edildi. Şüphe uyandıracak bir durum yok. Eve mi geçiyorlar Doğa'ya Mevlid'e? Ufak ufak hareketleniyorlar. Tamam bak biz eve geçeceğiz. Sen ortalıkta dolaşma fazla. Hadi sen git telsiz mersiz tim kıyafetlerini al. Hadi. Amirim. Neyin peşindesin? Hiç amirim. Şu... Uh... Hani dün akşam çatışmada öğrendiğimce onun silah arkadaşları var. Tabii ne tarafta olursan ol. Silah arkadaşları mıyım? Telsizler, kıyafetler diye bir şeyler diyordun. O nedir? Bana lazım onlar. MKC. Sakın ola ki bir şey bulursan kendi başına bir iş yapmaya kalkma. Bana haber vereceksin. Emredersiniz amirim. Bu arada Feridun amcaya bir haber vermedim. Boş yere ümitlenmesin diye. Aferin. Doktor meselesini de geçiştirdim. Zannetme ki benim dikkatimden kaçacak. Sen şimdi gittikten sonra arkandan arayıp öğreneceğim her şeyi. Tamam. Aslında tahmin ettiğimizden yüzde kırk daha ilerideymiş. Daha hızlı olacak her şey yani. O kadar şey. kötü. Nilüfer. Abi. İlfer ne yapıyorsun sen? Komiserim cinayet mahallinde bulundu. Ne cinayeti ya? Ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim bu benim. Çözsenize. Çöz, çöz. Ne oluyor? Taksiciyi buldum. Beni kaçıran taksiciyi. Ya sana haber verecektim gerçekten. Telefonumu çalmışlar. Adam mekandan çıkıyordu. Takip etmezsen bir daha bulamam sandım. Sonra beni kaçırdı. Bir daha kaçırdı. Abi Barca ile ilgili bir şey bulurum sandım. Ya buldum da. Nilüfer gerçekten ya. Niye gelip bana söylemiyorsun ha? Ben adamla konuşurum belki Barca şu an yanımızda. Deme öyle. Ne deme öyle demeyince olmuyor mu? Abi var mı istersen korkmuş zaten. Oğlum sana mı soracağım kardeşimle nasıl konuşacağımı? Hayır. Geç geç arabaya geç. Bağla bağla. Komiser. Kodese kodese atın. Abi. Ne abisi? Anladım hocam. Yani ameliyatı yapacak birini bulduysanız yaptırın diyorsunuz yani. Zaten konuştuğum dördüncü doktorsunuz. Ya kimsenin programı uymuyor ya da kimse kabul etmiyor. Peki tamam. Teşekkür ederim. Alo. Ha kuzen çabuk söyle çalışıyorum. Ay yanında mı tamam. Bak çaktırma dinle beni tamam mı? Tamam amca oğlu ben bakarım ona. Bak Volkan durum çok ciddi. Doktor ya ameliyat olursun ya ölürsün diyor. Yalvarıyorum bak siz konuşun. Tamam e, onu söyledi bana yenge. E, yani yengem. Aha. Siz neredesiniz operasyona falan mı gidiyorsunuz? Tabii çalışıyorum ben şimdi zaten. Bak, bak ne olur biliyorum Barca için ama siz onu kurtarırsınız. Ama benim MKC'yi kurtaracak başka şansım yok. Lütfen, lütfen Volkan. Volkan, Volkan ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun sen? Abi gitmeyelim ne olur. Sen dön. Bak ben senin için ölüme bile giderim. Ama böyle yani... ...göz göre göre seni ölüme götürmek... ...hem de kendi ellerimle saçma. Yağmur'la konuştun değil mi? Ne alakası var abi? Benim için gitmiyor mu sanıyorsun? Tamam bulacağız. Ben gideceğim Nilüfer'e bunu yapanları bulacağım önce. Sonra metoda cenaze evine gidecek tamam işte. Tamam, saçmalama Volkan hadi. Evet abi, yenge aradı. Oğlunun babası kalmasından korkuyor kadın. Bak, her seferinde susuyorum. Komiserimdir, bir şey biliyordur diyorum ama... ...kadın haklı abi. Susuyorsun çünkü bana hak veriyorsun. Tamam mı? Sen de ölüm döşeğinde olsan ve senin yol arkadaşın bu durumda olsa sen de o ameliyata girmezsin. Sen de benim gibi bu operasyona gidersin, değil mi? O yüzden saçmalamayı kes, susmaya devam et, arabaya bin ve kardeşimizi kurtaralım. Önce Balat'a gideceğiz. Ne işimiz var abi burada? Nilüfer'i alıkoyanlara bir bakalım kimmiş bu beyinsizler. Mevlit sonra şey cenaze. Meto yazmıştı, bir saatimiz var, tamam mı? O yüzden bir bakalım bir şey öğrenebiliyorsak ne hala. Tamam abi, hadi. Öyle olsun, senin dediğin gibi olsun. Ama eline silah almak yok, tamam? Yürü. Bak o. arabadan çıkmak bile yok. Okan yürü. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.